Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, ben Gökhan Tanış, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kırk diş çekiyoruz. Bir yandan ekin ekiyoruz, bir yandan ekinin bazı yerleri taşlı yerlerimiz var. Düzlenmesi gereken yerlerimiz var. Kırk diş çekiyoruz oralarda. Şimdi Hüseyin tarlaya geçecek, nasip olursa ben gitmeyeceğim. Kazaya çektiğimiz yerler oldu da şimdi kırk diş çekiyoruz. Bugünlük bu kadar yeter. Haydi görüşürüz arkadaşlar.